Rabbimiz Allah Celle Celaluhu Zuhruf suresinin 36. ayetinde şöyle buyuruyor. Estaizu billah. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ. Kim Rahman'ın zikrinden, yani Kur'an'dan, sünnetten, bunlardan yüz çevirirse, gözlerini bunlara karşı yumarsa, gafil olursa, nuqayyid lehu şeytanen fehuve lehu qarin. Biz ona şeytanı musallat ederiz diyor Allah Celle Celaluhu ve o şeytan ona yakın olur, arkadaş olmaya başlar. Yani sen Allah'ın razı olmadığı mekanlarda, yerlerde gezmeye başlarsan, Rahman'ın zikrine yüz çevirmek bu demek. Allah'ın razı olmadığı yerlerde dolaşırsan diyor Allah Celle Celaluhu, şeytanı sana kabuk gibi bağlarız diyor Allah Celle Celaluhu. Ve o sana sımsıcak bir arkadaş oluverir. Ve innehum leyesuddunhum anis-sebile ve yahsebune ennehum muhtedun. Ayetler devam ediyor. Sonra ona tabiri caizse kabuk gibi bağlanmış olan, arkadaş olmuş olan şeytanlar onu doğru yoldan alıkoyarlar. Ve yahsebune ennehum muhtedun. İşin en kötü tarafı, hala onlar doğru yolda olduğunu zannederler. Neden? Çünkü arkadaşının huyunu, ahlakını, tabiatını kendisine ahlak edinmeye başladı. Anlamıyor artık neyin kötü olduğunu. Anlamıyor artık neyin iyi olduğunu. Bakın ve yahsebune ennehum muhtedun. Subhanallah. Gerçekten etkili bir bölüm, ayet-i kerimenin etkili bir bölümü. Onlar doğru yolda olduğunu zanneder. Halbuki şeytan onu çoktan yoldan ayırmıştır diyor Allah Celle Celaluhu. Devam ediyor. Hatta izâ câena. Öldüler. İş bitti. Ta ki huzurumuza geldiklerinde. Kâle yâ leyte beyni ve beyneke bu'del meşrikayni fe bi'sel karîn. Keşke benimle senin aranda doğuyla batı arası kadar uzaklık, mesafe, uçurumlar olsaydı da seninle arkadaş olmasaydım mahvettin beni der diyor Allah Celle Celaluhu. Zuhruf suresinde muhterem kardeşlerim, Allah'ın razı olmadığı ortamlarda gezen insanlara Allah'ın razı olmadığı insanların dost olacağını Allah bildiriyor ayet-i kerimede. Hakikat. Nasıl da bildirilmiş bir hakikat. Yani sen fasıkların arasında gezersen onların bana bir zararı dokunmaz nasıl diyebilirsin? Ne kadar yanlış bir cümle. Sen aslında bunu diyorsan veya bunu düşünüyorsan demediğin halde vallahi çoktan sana o virüs bulaşmıştır. Yani bu cümle senin ağzından çıkıyorsa ben kötü insanların arasında geziyorum ama ben aslında onlardan değilim. Yani niyetim farklı vesaire. Sen çoktan o virüse bulaşmışsın. Bulaşıcı hastalık sana çoktan musallat olmuş. Nukayyid lehu şeytanen diyor Allah. O ona kabuk gibi bağlanmış. Yani bir kabuk insanın cildi yaraladığında onun cildi tekrar tedavi olana kadar, yerine gelene kadar, Allah onu tekrar yaratana kadar nasıl ki ona bağlanırsa öyle bir hal yani. O kelimede öyle bir mana var muhterem kardeşlerim.
Ama iyi insanlarla beraber olursan, sen onların yaptığı iyi amelleri ilk etapta yapamazsan bile mutlak manada reddedemeyeceğin bir hakikat var. O da nedir? Onlarla beraber olduğun müddetçe onların yaptığı iyiliği yapmasan bile kötülük yapmayacaksın o esnada. Bundan daha büyük güzellik, daha iyi bir hayır olabilir mi senin için? Böyle bir marazın varsa, böyle bir sorunun varsa, eğer Allah'tan uzaklaşmışsan, eğer Resulünden uzaklaşmışsan, o zaman demek ki iyi insanlarla olan vaktini maksimum derecede çoğaltman gerekiyor. Gençler bazen gelip soruyorlar. Diyorlar ki hocam, işte şeytan şöyle şöyle vesvese veriyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. Her gence, her yaşlıya fark etmez. Mutlaka vereceğimiz nasihat, Müslümanlarla, salihlerle olan ilişkini, vaktini çoğalt. Eğer Müslümanlarla olan vaktin çoğalırsa, günah işleme riskin vallahi azalır. Salih adamlarla beraber olduğunda zinaya yaklaşabilir misin? Mümkün değil. İçkiye yaklaşabilir misin? Mümkün değil. Kumara gidebilir misin? Mümkün değil. Küfür edebilir misin? Mümkün değil. Edersin ama seni düzeltirler tekrar. Seni doğru yola çekerler tekrar. Fakat işte o şeytanlarla bir arada olursan, ya ben aslında onların kötü olduğunu biliyorum ama işte onlar seni çoktan etkilemiştir.